Gümülcine Müftüm, çok değerli İpsala Müftüm, Belediye Başkanım, Milletvekili adaylarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, uzaktan ve yakından teşrif eden sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gümülcine Seçilmiş Müftülüğü'nün düzenlemiş olduğu 16. Kur'an-ı Kerim'i Yüzünden Güzel Okuma Yarışması'nın finaline hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce cami içerisinde bu yıl finale kalan kardeşlerimizin okuyuşlarını hep birlikte dinledik. Jüri üyelerimiz değerlendirmelerini yaptılar. İnşallah biraz sonra da sonuçları açıklayarak burada ödül törenimizi gerçekleştirmiş olacağız. Yüce kitabımızı okumayı öğrenmek her müminin, her Müslümanın önemli görevlerinden bir tanesidir. Çünkü Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Yüce Rabbimizin bize gönderdiği bir mesajdır. Mesajı anlayabilmek için okumak gerekir. Okuduğumuzu anlamak için de elbette ki bilgi sahibi olmak gerekir. Dolayısıyla bunlar birbirleriyle bağlı olan özellikler. O nedenle biz Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e bakışımızı ifade ederken şunu söylüyoruz. Öncelikli olarak Müslüman olarak hepimizin görevi Yüce Kitabımızı doğru okumayı öğrenmektir. Okuduğumuzu anlamaktır, anladığımızı hayata taşımaktır. Ancak Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimizi bu şekilde yerine getirmiş oluruz. Dolayısıyla Kur'an kurslarımızın amacı ve gayesi Yüce Kitabımızı çocuklarımıza doğru öğretmek, öğrettiğimizi doğru anlamalarına imkan sağlamak ve birer yetişkin ve görevli olduktan sonra, sorumlu olduktan sonra da buradaki özelliklere göre hayatlarını inşa etmektir. Rabbim bu konuda hepimize yardım etsin. Tabii bu yarışmanın belki de en heyecanlı dönemi şu anda yaşadığımız zaman dilimidir. Herkes sonuçları bekliyor ve çocuklarımıza hangi hediyelerin takdim edileceği beklentisi var. Elbette ki ödül hepimiz için önemlidir. Bir başarının ardından gelen ödül hayatımız boyunca unutamayacağımız güzel bir anı olarak bizde kalır. Dolayısıyla elbette ki hedef ödül değildir. Hedef yüce kitabımızı doğru okumaktır. Ancak teşvik edilmesi adına, çocuklarımızın sevindirilmesi adına ödülün de önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Biz büyükler bile küçük de olsa bir ödül aldığımızda mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Dolayısıyla çocuklarımız da seviniyor.
16.sını gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle çocuklarımızın huzurlu ve mutlu olabileceği bu ödül töreninin olmasına, yaşanmasına vesile olan sponsorlarımız var. Allah kendilerinden razı olsun. Ne zaman ki yarışma için kapılarını çaldığımızda, gittiğimizde elimizi hiçbir zaman boş döndürmediler. Hatta içlerinde 16 yıldır sürekli olarak yarışmamıza, dereceye giren çocuklarımıza verilmek üzere ödüllerini önceden getiren sponsorlarımız da var. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu iltifat meselesidir. Sonuç itibariyle ticaret hayatı insanların reklamının yapılması ya da isminin duyurulması ile de gerçekleşen bir meslek. O nedenle ben şimdi yarışmanın sonuçları henüz bana ulaşmadı. Onlar gelene kadar bu yarışmamızda sponsor olan, çocuklarımıza ufak tefek demeden hediye takdim eden isimleri okumak istiyorum ve kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bunu sonuna sakladığımız zaman sonuçlar açıklandıktan sonra herkes dağılıyor ve bu isimler ne yazık ki çoğu zaman duyulmuyor. Onun için ben öncelikle şöyle sırayla bu yarışmamıza katkı sağlayan kardeşlerimizi takdim etmek istiyorum. Max Hayranları, Neo Elektrik Beyaz Eşya Mağazası, Oba Et Ürünleri Marketi, Eti Gıda ve Temizlik Ürünleri, Has Gıda Marketi, Şükriye Market, Kahveci Şerafettin, King Food Döner, Her Food Döner, Photo Center, Trakya Mobilya, Manifaturacı İrfan Çavuş, Kardiyoloji uzmanı Doktor Orhan Çakır, Bimfi Giyim Mağazası, Kimpline Giyim Mağazası, Börekçi Gürol, Bülbül Kırtasiye, Cenaze Hizmetleri Babaç Kardeşler, Optiland Gözlük Mağazası, Ercan Hüseyin Eczanesi, Fahrettin Eczanesi, Mekan Kahvaltı Salonu, KM Mobilya Ahmet Kasap, Erdem Urgancı, Elektrik ve Kamera Teknisyeni, Koltukçu Erol, Esat Orhan Cenaze Hizmetleri, Kuyumcu Sebahattin Mustafa, Dostluk Eşitlik Barış Partisi, Kozlukepir Belediyesi Başkanı Rıdvan Ahmet, Doğu Makedonya Trakya Eyalet Meclis Üyesi Ahmet İbrahim, Doğu Trakya Makedonya Eyalet Meclis Üyesi Cihan İmamoğlu, Kozlukepir Belediyesi Muhalefet Başkanı Erdem Hüseyin, Kozlukepir Belediye Başkanı Adayı Tarkan Murtaza, Tütüncüler Kooperatif Başkanı Sinan Ahmet, Kozlardere Oto Tamircisi Mehmet Arif, Gümülcine Türk Gençler Birliği, Veteriner ve Doğu Makedonya Trakya Eyalet Meclisi Adayı İsmail Molla Ali, Yassıköy Belediye Başkan Adayı Avukat Caner İmam, Milletvekili Adayı Sibel Mustafaoğlu, Milletvekili Adayı Özgür Ferhat, Milletvekili Adayı Hüsamettin Mehmet, Milletvekili Adayı Mustafa Katrancı ve Türkiye'den Villa Yapı Şirketi ve Detoks Daha. Evet, şu ana kadar bizlere ulaşan, hediye takdim edecek olan kardeşlerimiz isimlerini tekrar ettim, ifade ettim. Ben Gümülcine Seçilmiş Müftülüğü adına herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. İşlerinde bol bereket diliyorum. Tabii fark etmişsinizdir, seçim atmosferi içerisindeyiz. Dolayısıyla adaylarımızın da hediyeleri var. O nedenle onlara da çıkmış oldukları bu yolda başarılar diliyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Evet. Evet, şimdi ben jüriden sonuçları almak istiyorum ve bu arada da sahneye Faziletli Gümülcine Müftümüzü ve İpsala Müftümüzü davet ediyorum. Hep birlikte sonuçları şöyle açıklayalım. Haydi Bismillah diyelim. Evet, sonuçları açıklamadan şöyle bir şey ifade edeyim. Tabii sahnemiz küçük olduğu için 8 tane çocuğumuzu birden sahneye almak mümkün değil. O nedenle şöyle bir daha biraz pratik yapalım. Hem güneşteyiz burada, daha fazla da kalmama adına çocuklarımızın. Şimdi açıklayacağımız sondan başlayacağız. 8.'den başlayacağız açıklamaya. Açıkladığımız ismin hem çocuğumuz hem hocasını buraya sahneye alacağız. Kendilerine sembolik olarak müftülüğümüzün hediyelerini takdim edeceğiz. Ondan sonra da diğer hediyelerini almak üzere de çocuklarımız şöyle burada bir ara bırakırsak, burada sırada dursunlar, hem güneşte kalmasınlar, hem de burası kalabalık olmaması açısından böyle bir uygulama yapalım diyoruz. Evet, şimdi sondan başlıyoruz. 8. sırada bakalım hangi yarışmacımız var. Buyurun hocam.
Öncelikle çocuklarımıza, sonra velilerine, sonra da Batı Trakya'mıza hayırlı olsun diyorum. 8 tane çocuğumuzun cami içinde bölgelerinin birincileri olduğunu ifade etti müftü yardımcımız Fehim Hocam. Gerçekten bu çocuklar birinci ama burada sıralanırken heyecandan küçücük bir hata yapsalar da bu hata sayılıyor. Aslında hepsi güzel okuyor.
Bu hatadan dolayı bir sıraya koyduk. Ama hepsi birinci. Onun için hediyeler de hepsine aşağı yukarı eşit dağıtılacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum ama annelerine babalarına şunu da ifade edebilirim. Bu çocukların eğitim yolunda, hayat yolunda önleri açık. Hepsi zeki çocuklar, becerikli çocuklar. İnşallah anneleri, babaları bunları yarın azınlığımıza hizmet eden birer din adamı, birer doktor, birer avukat, birer mühendis ve diğer iş kolu diyeyim, yerde yerlerini alacak kabiliyetli insanlar. Allah yollarını açık etsin diyorum. Annelerine, babalarına buradan bugünden müjde verebilirim. Hayırlı olsun. Sondan başlayacağız denildi. Nida Derviş Demirören 377 puan. Vallahi ben erkek bekliyordum. Tebrik ederiz. Şimdi hoca müftümüz versin.
Tamam.
Hocam siz verin hediyesini.
Acele etmeyelim.
Hayırlı olsun.
Evet. Müftülüğümüzün hediyesini Sayın Müftümüz de bunu takdim edin.
Tebrik ediyoruz. Evet.
Evet, şöyle sıraya dizilirseniz, çünkü başkaları da hediye takdim edebilir. Yani tekrar çocuklarımızı aramayalım. Evet, devam edelim. 7. sırada
Fatih Koca Mustafa Muratlı 434 puan.
Evet. Geç. Hediye vermedi 8 verdi. Burada. Verdin mi? Hocam. Hocam.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Hocam şunu da verin hocam. Geç.
Şimdi aklıma geldiği için şöyle bir teklifte bulunsam inşallah yanlış anlaşılmam diye düşünüyorum. Tabii seçim atmosferi içerisindeyiz. Birçok şeyin yanlış anlaşılmaya müsait olduğu bir zaman dilimindeyiz. Tabii ki programımız adaylarımızın da verdiği hediyeleri kendilerinin takdim etmesi vardı programımızda. Ama herhangi bir yanlış anlaşılmaya mahal vermeme adına burada sahnede müftümüz ve İpsala müftümüz var. Sizin adınıza onlar hediyelerinizi takdim etse bir yanlış olur mu acaba? İsminizi okuyacağız tabii ki. Yani söyledik zaten isimlerinizi. Yani kimse gönül koymasın, o açıdan söylüyorum yani. Tamam. Çünkü maalesef yani böyle ortamlarda, böyle durumlarda sıkıntılar oluyor. Sadece birincimizin hediyesini Max hayranları takdim edecek. Çünkü 16 yıldır kesintisiz olarak bu hediyeyi takdim ettikleri için ben sadece birinciye, yani bizim sahnenin dışındaki bir kişiye verdirmek istiyorum. Anlayışınız için hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, teşekkürler.
Sondan üçüncüyü okuyoruz. Altıncıyı yani. Zehra Bostancı Evrenköy 448 puan. Necati Hocam geride kalmışsın.
Evet. Evet. Bir dakika, bir dakika. Evet, şu ana kadar plaketleri çocuklara verdik ama asıl plaketler hocalarımıza, hediyeler çocuklarımıza. <laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Hocam, iki kelime söyleyebilir miyim? Hoş geldiniz.
Evet,
Köyün imamı.
Değerli misafirler, ev sahibi olarak, köyün din görevlisi olarak davetimize icabet ettiniz, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Başka bir köyde buluşmak üzere iyi günler temenni ediyorum.
Allah razı olsun. Tabii Evrenköy'ün bu organizasyonda önemli emeği ve katkısı var. Dolayısıyla biz de bir kez Evrenköy'e, din görevlisine, mütevelli heyetine, gençlerine, halkına, yani tüm Evrenköy'e teşekkür ediyoruz. Daha farklı etkinliklerde inşallah yine birlikte olacağız.
Sondan devam ediyoruz. Beşinci Zeynep Mahmut Paşa, Hebilköy 450 puan.
Evet, şunu. Evet, buradaki fotoğraflar hep eksik çıkıyor ya da çok görüntü itibariyle hoş olmayan fotoğraflar. Onun için birer birer alalım dedik ki en azından kareler güzel olsun. Evet. Evet.
Dördüncü. Sondan yine ama dördüncü sondan da okusak baştan da okusak dördüncü. Mahmut Ahmet Bağlar Mahallesi 456 puan.
Hocam şunu da zarfı
Olsun diye ikinciyi söylüyoruz. Esma Ahmet Kozlukepir Mescit 470 puan.
Ha, hocam.
Birinciyi mi okuyalım? Üçüncü. Evvela birinciyi söyleyebilirim ama üçüncüyü söyleyeyim. Üçüncüyü söylersem birinciyi halkımız anlamayabilir ama çocuklar hemen anlarlar. Üçüncü Ecrin Kara Hasan Kozlardere.
463. Evet hocam, müsaade ederseniz birinciyi de ben açıklayayım. <laughs> Evet. 16. Kur'an-ı Kerim'i Yüzünden Güzel Okuma yarışmamızın birincisi Elanur Deli Hasan, Omurluköy, 491 puanla. Evet. Hocam bunu da verin. Ve hediyesini takdim etmek üzere Enver Bey.
Sağ olun.
Evet.
Tebrik ederim.